Bir makine, bir insan, bir savaşçı doğar. O sensin.
Kritik sevkiyat gerçekleştirildi. B M C Power, Batu ve UTKU güç gruplarının ilk sevkiyatını gerçekleştirerek yerli motor ve transmisyon sistemleri üretiminde önemli bir aşama kaydetti. B M C Power, Ankara'daki modern tesislerinde ürettiği motor ve transmisyon sistemlerini Sakarya'nın Arifiye ilçesine sevk etti. Bu sevkiyat, milli projelerin hayata geçirilmesine katkı sağlayarak Türk savunma sanayisinin bağımsızlığını güçlendirecek. Üretimi tamamlanan güç grupları arasında dikkat çeken iki model bulunuyor: Batu ve UTKU motorları. UTKU motor, V sekiz konfigürasyonuna sahip olan UTKU, sekiz silindirli dizel motor teknolojisiyle bin beygir gücü üretebiliyor. B M C Power yetkilileri Utku'nun seri üretimine iki bin yirmi altı yılının sonlarına doğru geçmeyi hedefliyor. Batu Güç Grubu, Altay tankının kalbini oluşturacak Batu, on iki silindirli V on iki motor tasarımıyla bin beş yüz beygir gücü üretebiliyor. Batu projesi, sadece motoru değil, aynı zamanda tankın manevra ve fren kabiliyetini artıracak gelişmiş bir transmisyon sistemi, verimli bir soğutma sistemi ve çok işlevli bir kontrol ünitesini de kapsıyor. Batu'nun seri üretimine ise iki bin yirmi altı yılı sonu geçilmesi planlanıyor. Altay Tankı projesi kapsamında toplamda iki yüz elli adet tankın tedarik edilmesi öngörülüyor. Bu tankların seksen beş adedi Güney Kore menşeli güç gruplarıyla üretilirken, kalan yüz altmış beş adedi yerli Batu güç grubuyla donatılacak. Yetkililerin verdiği bilgilere göre teslimatların dört yıl içerisinde tamamlanması hedefleniyor. B M C Power'ın gerçekleştirdiği bu sevkiyat, Türk savunma sanayisinin yerli üretim kapasitesini artırarak uluslararası arenada daha rekabetçi hale gelmesine yardımcı olacak. Yerli güç gruplarının kullanılması, hem güvenlik açısından bağımsızlık sağlayacak hem de ekonomik açıdan ülkeye katkıda bulunacak. B M C Power, Batu ve UTKU güç gruplarının sevkiyatıyla Türk savunma sanayisinde önemli bir adım attı. Yerli üretimle sağlanan bu güç, Altay Tankı gibi stratejik projelerin başarısını artıracak ve Türkiye'nin savunma alanındaki iddiasını pekiştirecek.
Burada e, sizleri e, üç konuda net olarak bilgilendirmeyi arzu ediyoruz. Hem burada teorik olarak bilgilendireceğiz. Ondan sonra burada söylediklerimizi de içeride size pratik olarak göstereceğiz. Biraz sonra gezeceğiniz fabrika Türk Silahlı Kuvvetleri'nin malıdır.
Bizler B M C olarak burada yirmi beş seneliğine üretim yapıyoruz. Ve bunu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bizzat denetimiyle beraber yapıyoruz. İçeride arkadaşlarımız var Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mensup. Onların denetimiyle beraber yapıyoruz. Bu o, fabrikada çalışan herhangi bir yabancı uyruklu kimse yok. Burada üretilen ürünlerin Altay tankı olsun, motorlar olsun, hepsinin I P hakları, yani fikri mülkiyet hakları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne aittir. Savunma Sanayi Başkanlığı'na aittir. B M C'ye de ait değildir. Bu ürünlerin üretilmesinin hepsi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin denetimi ve de izni altında yapılmaktadır. Bu ürünlerden herhangi bir tanesinin yurt dışında satımı, buradaki ürünlerin de İzmir fabrikasındaki silahlı kuvvetler ürünlerinde hepsi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Savunma Bakanlığı'nın iznine tabidir. Buradaki şirket, B M C Savunma Şirketi, doğrudan doğruya Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet eden, Türk milletine hizmet eden, amacı, ülküsü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin daha ileriye gitmesi, daha güçlü hale gelmesi olan bir şirkettir. Doğrudan doğruya bizzat ücretini kendimiz ödeyerek, finansmanını kendimiz karşılayarak Ankara'da bir organize sanayi bölgesinde arsa satın aldık. Şu anda Ankara'da taksitlerini ödüyoruz hala. Bizim bir arsamız var, bir organize sanayi bölgesinde. Altay tankının seri üretimini orada gerçekleştireceğiz. Altay tankının üretimi tamamlandı. Bizim arzumuz, bizim düşüncemiz iki bin yirmi üç yılının, yani bu yılın yirmi üç Nisan'ında bir bayram gününde bunu Türk Silahlı Kuvvetleri'ne test etmesi için teslim etmek.
Bir e, özel sektör e, gözüyle de e, tüm süreçlerin e, elden geçirilip e, verimliliğin arttırılması, e, işte ihracat pazarları vesaire olsun, e, Ar-Ge imkanları olsun, e, imkan kabiliyetlerin geliştirilmesi. Ha bununla birlikte tabii ki e, nihai hedef e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne verilmekte olan hizmetlerin e, aksatılmadan ve geliştirilerek e, yürütülmesi. E, bunu da bugüne kadar e, performansımızla e, çok şükür e, sağladığımızı değerlendiriyoruz. iki bin sekiz iki bin on yedi yılları arasında on yıl boyunca iki yüzden fazla mühendis e, bu tankın, ilk tankın tasarımıyla uğraştı, öyle diyelim. O mühendislerin de büyük bir kısmı e, projenin ardından e, B M C'ye geldiler. Tabii bu ekibe e, çok ciddi bir şekilde diğer savunma sanayinin kara araçları ve e, Önemli e, vakıf şirketlerinden e, gelen takviyelerle çok ciddi bir güçlendirme de yapıldı zaman içinde. E, bunun sonuçlarını da zaten biraz sonra anlatacağım. Hem e, Altay üzerinde yapılan e, geliştirmeler, hem yeni e, devreye alınan Altuğ, hem devam eden e, Leopard modernizasyonu, hem e, Fırtına'nın e, yeni nesil versiyonunun ortaya çıkarılmasından da e, yapılan dört yıllık çalışmalar içinde e, elde edilen sonuçlardan da e, net bir şekilde görüyoruz.
Veya mayın patlatma gibi çeşitli analizler yapabiliyoruz. İstediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Tabii ki buradaki e, gördüğünüz kara kuvvetlerin teknik isteklerinde yer alan seviyede bir patlama.
Alman, şey, Amerikan M yüz, M yüz otuz, M yüz.
Bor, bor karbür bir zırh mı yoksa sadece turbo Kendi santrından açıyoruz. Burada geliştirme çalışmaları yapıyoruz. Ee, şu an halihazırda diğer sonuna kadar ön taraftan yükleyebiliyoruz transmisyonu, güç grubunu. Arkada bir Fahri elektrik motorumuz var. Sahip transmisyon testi geliştirme faaliyetlerine devam edeceğiz. E, motorun tüm o termodinamik modelini çıkarabildiğimiz tüm yağ, su, hava, egzoz, yani en gerekli ön ön onların için.
Burada gerçekleştiriyoruz. Testi motorumuz on sekiz silindirli. Burada gördüğünüz ve yine
Son kez.